Merhaba arkadaşlar, bugün Yunus Emre Kültür Merkezi'ne geldik. Mihalıççık Belediyesi burada gösteri ve e, ödüller verecek. Şimdi size çekip göstereceğiz hepsini. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle gördüğünüz yerde e, tiyatro gösterisi ve şey ses gösterisi yapılacak. Orkestra falan gelecek. Şöyle insanlar doluşuyor. sekiz gibi başlayacak. Ben size gene hepsini çekip göstereceğim.
İnsanlığın yolunu bugün bile aydınlatıyor. Bize aşkı, hoşgörüyü, sabrı, birlik olmayı, barışı, inancı anlatan görüşleri Yunus Emre'nin yapıtlarından yansıyor. İki yapıtından biri Öğüt Kitapçığı'dır. Aklın ve imanın çeşitlerini anlatan bir nesirle beş yüz yetmiş üç beyitlik şiirlerini içerir. Diğer yapıtı divanda çeşitli kaynaklardan derlenen ve felsefesini yansıtan şiirleri yer alır. bin iki yüz otuz sekiz kırk bin üç yüz yirmi bir yılları arasında yaşadığı kabul edilir. Bugün Eskişehir'in Mihalıççık ilçesine bağlı Sarıköy'de olduğu gibi Anadolu'nun on beş farklı yerinde makamı vardır. Bir masal kahramanı gibi birden çok doğum yeri ve mezarı olması Anadolu insanının onu gönülden sahiplenmesinin göstergesidir. Yunus tek bir makama sığamamış, Anadolu'nun dört bir yanında yaşatılmaktadır. Şiirlerinde iz sürüldüğünde medrese eğitimi aldığı, Arapça, Farsça bildiği, İran ve Yunan mitolojisiyle tasavvuf tarihini incelediği anlaşılır. Horasan Türkmenlerinden Hoca Ahmet Yesevi'nin takipçisi bir Hacı Bektaş-ı Veli dervişi olan Tapduk Emre'nin öğrencisiydi. Burada yıllarca hizmet ettikten sonra bir derviş olarak Anadolu'yu dolaştı. İnsanlık değerlerini önceleyen şiirleriyle felsefesini yaydı. on üçüncü yüzyılın ortalarında Anadolu barışa özlem duyan koşullar altındaydı. Yunus Emre işte böyle bir dönemde sevgi, hoşgörü, erdem yolunu göstermeye çalıştı. Şiirleri umut kaynağı oldu. Sevildi, kuşaktan kuşağa aktarıldı. Yunus Emre'den bize zamana meydan okuyan dizeler kaldı. İnsani öze dokunan, evrenseli kucaklayan, en temel değerleri konu alan, konuşma dili sadeliğinde yazılmış şiirleri bugün de rahatlıkla okunuyor. Türkçenin Oğuz lehçesi Yunus şiirleriyle ender bir anlatım gücüne ve güzelliğe erişmiştir. Şiirin tüm olanaklarını kullanması onun edebi birikimine işaret eder.
Kucağına al.
Yunus Emre, Türkçe şiirin öncüsü ve çağının ilerisinde bir sanatçıdır. Bugünün evrensel değerlerini karşılayan şiirlerinde sabır, hoşgörü, aşk ve sevgi, hümanizm, barış, tok gözlülük, fanilik, eşitlik, birlik olmak gibi temalar işlenir ve bütüncül Yunus Emre ahlakını kurar.
Teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, gecemize başlamadan önce sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, aziz silah arkadaşları, aziz şehitlerimiz manevi huzurlarında saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızın okunmasına davet ediyorum. Yurt içi ve yurt dışında uygun görülen kişi ve kurumlara Mihalıççık Belediyesi olarak Yunus Emre Onur Ödülü sunulmasına karar verilmiştir. Yunusça Dergisi Yayın ve Bilim Kurulu üyeleri tarafından bu ödülü almaya layık görülecek kişi ve kurumların seçiminde gerek Yunus Emre'nin ve onun dünya görüşünün yurtta ve dünyada daha etkin tanıtılması ve benimsetilmesi konusunda, gerekse Yunus Emre'nin bilime, bilgiye ve akla vurgu ışığında insanlığın esenliğini amaçlayan bilim ve kültür alanında yeterli ve değerli çalışmalara imza atmış olan kişilerin ve kurumların çalışmaları dikkate alınmıştır. İlk olarak iki bin yirmi bir yılında öncelikle Yunus Emre'nin tanınması ve anlaşılması konusunda bilimsel çalışmalar yapmış ve ebediyete intikal etmiş olan Niyazi Mısri, Mehmet Fuat Köprülü, Burhan Ümit Toprak, Halim Baki Kunter, Sabahattin Eyüboğlu, Cahit Öztelli, Abdülbaki Gölpınarlı, Faruk Kadri Timurtaş, Mehmet Ruhi Su, Profesör Doktor Mehmet Kaplan, Profesör Doktor Adnan Sadık Erzi, Ahmet Adnan Saygun, Pertev Naili Boratav, Profesör Doktor Anne Marie Schimmel, Irene Melikov, Nezihe Araz, Esin Avşar, Profesör Doktor Talat Sait Halman, Ordinarius Profesör Doktor Anna Masala, Turan Alptekin, Profesör Doktor İlhan Başgöz ve Sezai Karakoç'a temsili olarak Yunus Emre Onur Ödülleri verilmiştir.
Hakka ulaştıran sözlerini anlamaya ve yaşamaya geldik.
Değiştir.
Yunus Emre, adı bir derviş. Yunus Emre, bir ozan. Yunus Emre bir halk eri olarak anılsa da, Yunus Emre bir filozof olarak anılsa da, o her şeyden önce bir öz arayıcısıydı. Sevgiyle yoğrulan, aşkın izini süren, varlığın sırlarını kelimelere döken bir yolcuydu. Onun dergahı toprak, mürşidi hayat, kitabı insanın ta kendisiydi.
Başka bir şey aç.
Bugün Yunus'u sadece dinlemiyorsun, sözü zamanın dışında, hakikatin tam ortasında. Dün nasılsa bugün de öyle. Bugün bizim coğrafyamızda sevgiye, hoşgörüye, insanı insan olarak görebilmeye ne kadar çok ihtiyaç varsa, Yunus'un sözleri o kadar önemli. Onun dediği gibi, gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Bu gece Yunus Emre'yi anlamak,
Ben yürürüm yâre yâre, ne o ki Ne divane, gel gör beni, beni aşk eyle. Gel gör beni, beni aşk eyle. Derde giriftar eyle. Gel gör beni, beni aşk eyle. Derde giriftar eyle. Ne akilem ne divane, gel gör beni, beni aşk eyle. Gel gör beni, beni aşk eyle. Derde giriftar eyle. Gel gör beni, beni aşk eyle. Derde giriftar eyle.